Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi az önce bir videoda attım. Dördüncü bölümünü mü ne attıydım? Bu da beşinci bölüm arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ben demedim ama şey e, ben şimdi bir daha çekeceğim üstüne. O yüzden şey yapmayın arkadaşlar. Niye iki günde video geliyor? Evet arkadaşlar. Evet, çok doğru arkadaşlar, yapabildik sonuçta. Sonunda sonuçta diyorum ya. Biraz ağaç kesmeye gideceğiz. Evet. Şuradan alabiliriz ya. Burada bir sürü ağaç varmış. Tamamen ağaç burası. Yani biz ağaçları nereye koyduk? Şuraya koyduk o zaman. Evet tamam. Şimdi bunları yapalım biz. Şurasını koyduk. Evet ama puan da geliyor arkadaşlar. Sanırsam puan da geliyor yani. Gelmesi gerekiyor. Gelmiyorsa çünkü az önce geldi. Gördüğünüz gibi çift bitti. Herhalde bir sürü bir sürü alınca oluyor diye düşünüyorum. Tamam şimdi e, chest yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Öyle oluyormuş demek ki. Bir sürü puan yapınca geliyor. Şimdi ne yapıyorduk? Bunları alıyorduk. Evin girişini şöyle süslüyorduk. Evet. Arkadaşlar hiç şaşırmayın. Aynen de gelirse. Hop bir daha geldi. Bunlardan puan da kasabiliriz. Şimdi yeni chest açalım. O da bronz chest olsun. Bronz için eşyaları koyalım. Niye aldım ya ben şimdi? Niye aldım? Tamam bakalım dostum bir daha gelecek mi puan? Dur bari bakalım şimdi. üç diyelim. Aldık puanımızı. Şu an böyle beklemeyeceğiz yani. Ee, şimdi gidip benim e, yeni bir tane ev için on dört tane toplayacağım çünkü iki tane şey de vardı. Niye? Çünkü şey için. Ee, soba için.
Çünkü öbür sobalarda iki tanesini de bunları koyacağım. Şimdi on altı oldu hatta. on dört olacaktı, on altı oldu. Tamam, sorun yok. Şimdi çıkalım biz buradan. Şu iki tahtayı da keselim ya. Bunlar da büyümüş birazları. on dokuzlar orada büyüsün şimdi biz. Oo. Evet. Oldu, bu da oldu. Tamam, şimdi bunu koyalım buraya. Bu otuz dört. Bu da on altı. Tamam, bitti ya. Şunu koymalım ki boğuyu boğ diyorum. Bunu koyarsak hayatımızı karartırız. Yeni bir şeyde geçtik arkadaşlar. on üçü geçtik, seviye on üç. Bunlar oluversin, biz de biz de şu yatak yerlerini yapalım. Arkadaşlar biliyorsanız biliyorsunuz da ben en üstte yatak yapmak istiyorum. En üstte çıkmak için merdiven tabi yapacağız. Şimdi arkadaşlar iki tane olunca alalım diyorum da yine de bir fazla gelince oluyor mu diye bakacağım. İyi, on beş taneyle de şu önü kapatabilirim artık. Tabi on beş istemiyor bu. on sekiz mi ne istiyor? Hatta on sekizden fazla olabilir. Um, oldu. Şimdi biz çok koşmayalım diyorum ama şu yatakları şuraya koyalım ya. Şimdilik koyalım bu yatağı. Çünkü en üstte çıkacak. Merdiven yapacağız. Bir de oraya kapatmamız gerekiyor daha. Daha. Şimdi bu iki tane oldu. Fan gelmiyor. Fan gelmiyor arkadaşlar herhalde. yirmi yedi tane oldu bronzumuzda. Şuraya yapalım.
Bir tane gerek buraya. Bir tane alalım, hemen gelelim oraya koyalım ve artık birinci yerimiz bitsin. Ha, çok olunca puan vermiyor. Anladım, tamam, ben bunu anladım ya. Şunları da alalım da yine. Bunlar da üstü biraz kapatalım. Kapatmadığımız yer varsa kapatalım işte. Bir dakika. Aha, üstüne kestim. İyi, zaten bir tane yediğimiz var. Tamam ya, iyi. Süper. Hop. Bunlar büyüsün. Güçlü olsun. Artık zaten onlar için de yeni tarla yapacağız. Arkadaşlar şimdi hop, puanımızı daha bunlardan fazlalaştırabiliriz. Hadi be, yanlışlıkla koydum. Tamam iyi ya. Onda da beş tane olunca ne koyuyor? Şimdi üste başlayalım. Zaten can şey de gitmiyor, et de gitmiyor, neyse. O gitmesin. Biz de koşmayalım. Hoşumuza gider zaten. Hop. Ya. sekiz tane alacağız. sekiz. Oraya doldurmak için sekiz tane alacağız. Bunlardan puan da kasmış oluyoruz. Süper oluyor. Bu da bitti. Bu bitmedi değil mi? O bitmedi değil mi? İyi. Tam sekiz oldu arkadaşlar. Bizim de kırk tane şeyimiz oldu. Ee, çek yaptığımız şey var ya. Ha, adı şeydi. Oldu. Bronzdu. Çiçek şeyi yaptığımız falan. Tamam, şimdi şuradan çıkalım. Artık iki üç tane kapımızı alacağız. iki beş tane kapı alacağız. Yani altı tane kapı varmış zaten. İyi. altı tane kapı lazımdı. Ben biliyordum ya. Sinir oldum. Tamam, şimdilik gidelim, onu da koyalım ve şey yapmaya başlayalım. Camları, öbür camları alalım. Zaten bir tane cam yapıcı kaldı. Çok az kum kaldı ya. O yüzden yapamıyorum. Buradan da burayı yapmasaydım diyeceğim de olsun ya, bir şey olmaz. Zaten bir kapıdan zor sığıyor. Bazenleri giremiyorum, sinir oluyor. Öylesine gidiyorum. Yere bakarak. Of of of. Sana bak. Tamam, on bir var. Buradan da otuz bir. Tamam, iyi ya. Çok iyi. Çünkü şu camları bitirirsek süper olacak. yirmi sekiz tane mi ne kaldı herhalde, aynen. Şimdi biz şuraları nasıl gideceğiz? O zaman arkadaşlar biz şu üstü kapatalım diyeceğiz. Kapatacağız. Kapattıktan sonra da e, şeye başlayacağız. Başlayacağız. E, öbür en üst kata çıkmaya başlayacağız. Orası zaten en üst kata merdivenle çıkacağım arkadaşlar. Onu da merdivenle çıkacağız. Merdiven, iki tane merdiven var. Tırmandığımız şu şey. Tamam, bu da oldu artık. Bu da bitti. Şimdi bunda yirmi beş tane. Şunu da koyalım. Tamam. İyi. Şu yirmi sekiz tane artısını alalım biz. on yedi olsun. Tamam. Şimdi biz bunları bununla kaplayacağız. Ben bunları kaplayacağım. Biraz karanlık oluyor biriyle kaplayınca şu karanlık olanlardan. Yok olanlardan. Çok karanlık oluyor ya. Sinir oluyorum. Ona da sinir oluyorum. Her şey sinir oluyorum ben. Tamam, şimdi biz oraları kapatalım. Sonra videoyu bitireceğiz. Öbür videoda yarın gelir arkadaşlar. Hop. Yanıma balta almadım değil mi ben? Evet. Oldu tamam arkadaşlar. Şunlar da büyüdü. Onları da ben video dışında bak boşuna gitti işte ya. Belki bir tane kalacak. Onu yapamayacağız. Boşuna gitmeyelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane lazım. Şu üstte saydım zaten. on bir. on bir.
Şu an bayağı uzadı. altmış dört yaptık zaten orada. Süper oldu. on bir tam on bir geldi arkadaşlar. Buraya da on sekiz lazım herhalde. üç lazım bir de üstler için. Tam on bir oluyor. Artarsa ne yapacağız? Bilmiyorum. Gideceğiz alacağız yani. Biz de zaten odunların hepsini kullandık. Bir tane bile odun kalmadı. Şunları yapamadık işte. Şuraya için üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane lazım. İnşallah on sekiz vardır. yedi. Sinir oldum var ya. İl sekiz tane eksik. Ha, on dokuz oluyor. Aynen tamam ya. on sekiz olsun öyle gidelim ve camları bitiriyoruz artık. üç camlar kaldı. dokuz dokuz on dokuz on sekiz oluyor. Tamam. Aynen. Şimdi şurada bekleyeceğiz. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ben camları bitireyim. Yerin altına gireyim. Güle güle arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar öbür videoda dört beş kere güle güle demiştim. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Ben hemen camları şey yapayım. Aşağı gömülüyorum. Bay bay.